Dikdörtgen şeklindeki bir kartonun kenar uzunlukları ardışık iki tam sayı arası 5 eş parçaya ayrılan bir cetvel ile aşağıdaki gibi ölçülmüştür. Buna göre bu kartonun bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir? Ardışık iki tam sayı arasını 5 eş parçaya bölmüşsek her bir parça arkadaşlar 1 bölü 5 santimetre uzunluğunda olacaktır. Çünkü 1 bölü 5 toplamda 5 parça olduğuna göre 5 bölü 5, 5 bölü 5 1 santimetreyi verir. Şimdi burada 5, 10, 15, 20, 21, 22 parça var. Yani dikdörtgenin uzun kenarı 22 bölü 5 olacak. Çünkü bir parça 1 bölü 5'ti. 22 ile 1 bölü 5 çarparsak uzun kenarımız 22 bölü 5'i verecektir. Burada arkadaşlar kısa kenar için 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça var. O zaman 6 çarpı 1 bölü 5'ten kısa kenarın uzunluğu da 6 bölü 5 demektir. Dikdörtgenin alanı uzun kenar ile kısa kenarın çarpımı ile bulunur. 22 bölü 5 ile 6 bölü 5'i çarpıyoruz. 22 çarpı 6 132, 5 çarpı 5 25, 132 bölü 25, yani doğru cevap A şıkkıdır.